Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda iki kare farkı özdeşliğinden bahsedeceğiz. Özdeşlik ne? Önce onu hatırlayalım. A kare eksi B kare, yani bir sayının karesinden başka bir sayının karesini çıkardığımızda bulduğumuz şey aynı zamanda bu iki sayının toplamıyla farklarının çarpımına eşit. İki kare farkı özdeşliği bu. Şimdi iki kare farkı ile alakalı karşımıza nasıl sorular çıkabilir? Gelin biraz şöyle bir hatırlama yapalım. En basit haliyle iki kare farkı şu anda ekranda gördüğünüz soru şekliyle e, bizden istenebilir. yirmi üç kare eksi on yedi kare ne yapacağız? yirmi üç artı on yedi ile yirmi üç eksi on yedinin çarpımına eşittir bu. Benzer şekilde aşağısı da otuz artı on ile otuz eksi onun çarpımına eşit. Yani neymiş bu aslında? yirmi üç artı on yedi kırk, yirmi üç eksi on yedi altı. otuz artı on kırk, otuz eksi on da yirmi. Şimdi kırklar zaten gittiğinde altı bölü yirmi olur. Onu da iki ile sadeleştirelim. üç bölü on. Bu da sıfır virgül üç olacaktır. Geldik ikinci soruya. Diyor ki A B ve B A iki basamaklı birer doğal sayıymış. A B'nin karesinden B A'nın karesi çıktığında altı yüz doksan üç kalıyor ise iki A artı üç B toplamı kaçtır? Şimdi bize A B ve B A'nın direkt basamak sayısı vurgulanıyor ise sayı basamaklarını kullanacağız demektir. Ama önce A B kare eksi B A karenin kare farkı açılımını yazalım. Ne yapacağız? Bu ikisinin toplamıyla farklarının çarpımı altı yüz doksan üçe eşitmiş. A B artı B A. Burayı açtığımız zaman ne olacaktır? Şurada açayım. A B artı B A'yı açmak derken çözümleme yapacağız. Yani on A artı B ile on B artı A'yı toplayacağız. Parantezleri açalım. on A artı B artı on B artı A gelir. Yani on bir A artı on bir B ki bu da on bir parantezinde A artı B olur. Buradan bu geldi. on bir parantezinde A artı B. A B eksi B A'ya da bakalım. A B eksi B A on A artı B'den neyi çıkarıyoruz? on B artı A'yı. Açalım parantezleri. on A artı B eksi on B eksi A olur. Bu da dokuz A eksi dokuz B oluşturur ki bu da dokuz parantezinde A eksi B olarak yazılabilir. Yani dokuz parantezinde A eksi B burası. altı yüz doksan üçmüş. on bir kere dokuz doksan dokuz çarpı A artı B çarpı A eksi B eşitmiş altı yüz doksan üçe.
Her iki tarafı doksan dokuza bölsek A artı B ile A eksi B'nin çarpımı altı yüz doksan üç bölü doksan dokuzdan yediye eşit olur. Belli ki burası yedi, burası bir. yedi kere bir olmak zorunda çünkü bunlar rakam. Toplamları da farkları da tam sayı olacak. A artı B yedi, A eksi B bir ise taraf tarafa toplayalım. Artı B eksi B gider. iki A buradan sekiz, A da buradan dört olur. Şimdi A dört ise o halde ne olacak? Burası da üç olacak değil mi? E, B de üç. iki A artı üç B. iki A iki kere dört artı üç B üç kere üç. sekiz artı dokuzdan cevap on yedi gelecektir. Geldik üçüncü soruya. Şimdi n eksi n üzeri eksi bir. Yani n eksi bir bölü n var burada. Burada da bir eksi n üzeri eksi bir yani bir bölü n. Bu beş bölü üçmüş. Toparlayalım. N çarpı n, n kare eksi bir bölü n olur. Burada da n eksi bir bölü n olur. İlkini aynen yazalım. N kare eksi bir bölü n. İkincisi ters çevirip çarpalım. N bölü n eksi bir oldu. Bakın bunlar gitti. N kare eksi bir bölü n eksi birin ederiymiş beş bölü üç. Bunu da iki kare farkı olarak okuyabiliriz. Çünkü burada n'nin karesinden sonra eksi birin karesi var. Burası n eksi bir ile n artı birin çarpımı olarak yazılabilir. E aşağıda n eksi bir var zaten. Bu beş bölü üçmüş. N eksi birler gitti mi? Gitti. O halde n artı bir beş bölü üç olduğuna göre bunu da atarız. N beş bölü üç eksi bir olur ki bunun da cevabı iki bölü üç gelir. Geldik son sorumuza. Şimdi m eksi n de kök m artı kök n de on birmiş. Bunlar birer doğal sayıymış. M kaçtır diye soruyor. Şimdi ben m'yi dilersem kök m'nin karesi olarak yazabilirim. N'yi de kök n'nin karesi olarak yazabilirim. Bu on birmiş. Aynı zamanda kök m ile kök n'nin toplamı da on bir. Şimdi bu ifadeyi kare farkı olarak yazmak, yazmayı düşünmek benim işime çoğu zaman gelecek. Buradan ne doğdu bakın? Kök m artı kök n ile kök m eksi kök n'nin çarpımıymış on bir. E, kök m artı kök n de on bir zaten. O halde burası bir olur. biri on bir, biri bir ise alt altı yazalım. Buradan kök m artı kök n on bir. Kök m eksi kök n de bir ise taraf tarafa topladığım zaman kök n'ler gider. iki tane kök m on iki, o halde kök m buradan altı. Her iki tarafın karesini alalım. M'nin ederi ne olacaktır? otuz altı olacaktır. Evet, iki kare farkıyla alakalı şöyle belli bir birkaç tane soruyla hatırlatma yapalım istedik. İnşallah faydası olmuştur diyelim. Vedalaşalım. Herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.